Yarı yarıya.
Sabahın köründe uyandık Urla'ya gitmek için.
He? Yarı yarıya bir ön sende bir bende.
Bugün on beş Temmuz diye vapur yokmuş. Biz de artık hazırladığımız onca poğaçadan, onca poğaçayı Alsancak'a gidip yiyeceğiz. Şimdi bunlar bisiklet alacak. Ben de scooter alacağım. Yarışacağız gibi bir şey. İki kişilik mi alacaksınız? Hı?
Onun sağ sol olması.
Neyse, yarının programını bugüne, bugünün programını yarın artık.
Arka fren bak şu an arka fren full tutulu. Ayak fren, ayak fren.
Hadi düşüş, düşüşünüzü çekeceğim hadi.
üç. Sen de çevir. üç, iki, bir. Ah. Gidiyor tamam. Zaten iki kere boşalt.
Tamam haydi. Drag roll cage yapacağız. İlerle biraz. Tamam. üç, iki, bir. Oradan değil.
Bu arada mantıken sizi yendim ben.
Hayır.
Evet.
Şöyle ben basmayı unuttum.
Evet.
<laughs> Eren fark etti.
Normalde bak Berkay'la benle Koray'ken benle Koray yaparken hiç önümüze geçemedin sen.
Ben kamerayı çekeyim derken basmayı unuttum yani.
Gel.
Dünkü Urla'ya gidiş, dünkü Urla'ya gidemeyişimizden sonra bugün tekrar denedik. Vapura binene kadar videoyu başlatmadım her ihtimale karşı. O kadar sallanıyor ki aşağı sallanıyor mu diye bakmaya gittiler. Ve geldik yaşamak istediğim yere. Şimdi hiç plan yok. Direkt plansız programsız her yere böyle yürüyoruz, geziyoruz. Ben şehri görmek istiyorum. Olay bu. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Sonra kıyıda birazcık dolaşacağız. Tam olarak yaşamak istediğim yerler şu an gezdiğim yerler değil. Ama oraya gitmek için de araba gerekiyor. E, araba kira, araba da kiralayamıyorum. İki yıl ehliyet gerekiyor. Daha bende bir buçuk yıl falan oldu. O yüzden şimdilik böyle. Bir gün bir daha geleceğim arabayla. Saatlerdir şehirde işte böyle yürüyoruz. Ben şehri merak ettim. Şehrin sokaklarına vesaire falan filan. Oralarda yürüyoruz işte şöyle, şu şekilde. Araba veya motor olmayınca sıkıntı. Güneş kafana vuruyor. Gerçi motorda da vuracak da. En azından daha az güneşte duracaksın. Daha az güneşe bakacaksın.
Bunların vapurda midesi bulandı diye şimdi otobüs bekleyeceğiz, otobüsle gideceğiz.
Şey ya, Berkay'ın hayatını kurtarmak için bir...
Tabii ki. Şaşırtıcı. Beni hep otobüs tutar ama vapur tutmadı. Vapura binmediler, otobüs istediler.
Evet.
İşte otobüsün hali. Ayaktayız. Vapurda olsa oturuyorduk. Değil mi?
Ya burada olsak böyleydik.
Evet. Ama vapurda olsak hep de böyleydik. Yani kısmen de. Beni gelirken tutmaması giderken tutmayacağı anlamına gelmiyor.
Yani belki
Belki olabilir yani. Midem bulanıyor çünkü otobüs, otobüs tutuyor beni. Daha eve yarım saat var. Şimdi metro ile gideceğiz. Neyse, şimdi Alanya'ya gidiyoruz. Geçenlerde hiç dinlenme tesislerinde çorba içmediğimi fark ettim. Yani bir şey yemediğimi fark ettim.
Çok büyük bir kayıp.
Bence de. <laughs> Sen yapın mı?
Gerek yok.
Olsun, ben merak ediyorum. Gecenin köründe yemek yemeyi.
Fazla para vermeyi.
Evet. Fiyatını öğrenince vazgeçtim. Neyse.
Uçarak girdim.
Böyle bir deneyimi şimdilik rafta bırakıyorum. Niye takmışsam böyle bir deneyimi bilmiyorum.
Yanımda
Evdeki herkes uyuyor. Ben de dedim ki boş boş evde oturacağıma gideyim bir kafede çalışayım, bir şeyler yapayım. Video düzenleyeyim veya yazılıma devam edeyim diye düşündüm ve çıktım. Ama o kadar sıcak ki hata mı yaptım acaba bilmiyorum. Şimdi derece kırk bir gösteriyor. Hissedilen de kırk yedi falan diyor da ben de elli hissed- elli hissediyorum ben. Yok böyle bir sıcaklık. Of, bir de gölge. Gölge herhangi bir yer yok. Her yer güneş. Neyse, umarım kafe klimalıdır. Umarım. Evet. İnternet var mı böyle? Klima yok ya. Klima. Klima yok. Klima lazım. Neyse. Bugünlük böyle idare edeceğiz.